Küresel ölçekte yaşadığımız birçok sorunun temelinde
Olimpiyat Komitesi'nin kriterleri, yazılı olmayan kurallar.
Yeni bir siyaset anlayışına ihtiyacımız var. Değerli sanatçılar.
Sky TV ekranlarından iyi akşamlar. Siyaset Gündemi programıyla karşınızdayız. Bu akşamki program konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Çiğli Belediye Başkan aday adayı, harita mühendisi ve aynı zamanda birçok önemli projeye imza atmış bir isim bizlerle birlikte olacak. Sayın Ali Talak yayınımızda, kendisiyle yaklaşan yerel seçimi konuşacağız. Projelerinden bahsedeceğiz. İzmir'i konuşacağız ve dolayısıyla Çiğli'yi konuşacağız. Sayın Talak, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, sağ olun, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz.
Sky TV ailesine rejiden başlayarak kameraman sizlere ve tüm çalışan arkadaşlara beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi Sayın Talak, yerel seçimden konuşacağız dedik. Projelerinizden de bahsedeceğiz ama öncelikle Ali Talak kimdir ve siyaset hayatına nasıl atıldı?
Ali Talak 1969 doğumlu. Aslen Sivas Gemerek'ti. Sonradan Kayseri Sarıoğlan'a bağlandı. Karözü kasabasındanım ama tabii orada doğduğumuz yerdi. Doyduğumuz yerde İzmir, Çiğli. 89 yılından beri Çiğli'deyim. Evliyim. Bir kızım, bir oğlum var. 89 yılından Çiğli'deydim ama 93 yılından da belediye şirketlerim var. İlk Asrın haritayı kurduk ve sonra şirketler oluştu. Asrın grup oluştu. Ve hem Çiğli'de, günümün büyük bir çoğunluğu Çiğli'de, Alsancak'ta da ofisim var. Birçok dalda projecilik anlamında işlerimiz var. Ali Talak kimdir? Ali Talak sivil toplum kuruluşlarının içerisinde olan birisidir. Ali Talak spor camiasının içinde olan birisi. Ali Talak halkın içinde olan birisi. Ya projeci bir insan Ali Talak.
Evet.
Hı hı.
Siyasete atılma kararı nasıl oldu?
Şimdi şöyle, tabii ki bizim teknik insanlarda, gerek harita mühendislerinde, gerek haritacılarda, gerek şehir plancılarında, gerek mimarlarda, inşaat mühendislerinde, teknik olan dallarda, çevrecilerde bir şehire bakış açısı vardır. Şehri görme açısı vardır. Yani herhangi normal farklı bir meslekten olan kişiyle bir teknik insanın şehire bakış açısı çok farklıdır. O dokuya bakışı üç boyutludur.
Acaba işte burada arazide şöyle binalar var. Acaba imarda bu binalar ruhsatlı mıdır? İşte burası işte yeşil alan mıdır? İşte burası konut alanı mıdır? Burası eğitim tesisi midir? Burası kreş alanı mıdır? Burası sağlık tesisi alanı mıdır? Şeklinde üç boyutlu bakma olayı.
Evet.
Uygulanabilirliği nedir diye bakma olayı. Ben 2004 yılında böyle bir adaylığım söz konusu oldu.
Hı hı.
Ve 2009'da aday adaylığım söz konusu oldu. Ve bu dönemde nasip olursa 2014'te de Çiğli Belediye Başkanı olarak ekibimizle birlikte göreve talibiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı altında, çatısı altında, şemsiyesi altında bu göreve talibiz. Ve şehir imarla başlar. İlk ben bu Sky TV bu şeyde stüdyolarda program yaparken şehir ve imardı benim de programımın ismi. Şehir imarla başlar. Sonra tabii yelpaze genişledi. Konuk alma durumumuz, işte yerel yöneticiler, işte belediye başkanları, bölge müdürleri falan, o konukları aldığımızda da artık bazı konuklarda sıkıntı çekiyorduk. Şehir ve imarda konuk olarak çağırdığımızda Ege Meclisi yapalım dedik. Ege'ye açıldık bu sefer.
Evet.
Ege'deki birçok konuklarımızı aldık. Şehir ve imar oradan esinlenerek gelen ve beynimizde de zaten biz bir yere oturduğumuz zaman, bir yere gittiğimiz zaman hemen röper noktalar alırız, sabit noktalar alırız.
Hı hı.
O bölgenin, gittiğimiz bölgeye girerken işte sohbet esnasında şeye bakarız. Yani nasıl bir bölgedir? İşte yapılaşma nasıldır? Yoğunluklu mudur? Çok katlı mıdır? İşte o bölgede sosyal kültürel tesis anlamında bir şey var mıdır?
Hı hı.
Sosyal yaşam nasıldır? Turizm, eğitim kenti midir veya bölgesi midir? Şeklinde bakarız. Yani bu işte 2004 yılındaki başlangıç buydu.
Buyurun.
Buydu. Bir hevesti ve o bir tutku haline geldi.
Hı hı.
Ve hırs demeyeceğim, aşk diyeceğim. Bu işi yapma aşkı doğdu. Artık şu anda da belli de bir kendimizi yetiştirdik, belli bir yaşa da geldik. 44 yaşındayım. Gerek işimin doruğundayım, yapma doruğundayım. Gerekse de bu şehirciliği, belediyeciliği yapma doruğundayım. Bu anlamda bu dönem nasip olursa gerçek gerek ilçemiz, gerek ilimiz, gerekse de genel merkezimiz takdir ederse, bize bu görevi, bu kutsal görevi verirse biz de bu görevi en iyi şekilde yapmaya hazırız. Şehir imarla başlar dedik.
Hı hı.
Şöyle Duygu Hanım, ya bir şehrin olmazsa olmazları meydanlarıdır.
Evet.
Şehirler, ülkeler meydanlarıyla anılırlar.
Hı hı.
Çiğli'mizin bir meydanı yok. Yani bir işte toplanıp festival yapabileceği, halka duyuru yapılacağı veya işte sloganların atılacağı toplanma yeri, işte Değişik örgütlenmelerin yapılacağı, gerek toplumsal gerekse tüm anlamdaki toplantı yeri yok. Şehirler meydanlarıyla anılırlar. Bu işte İzmir'de işte yan tarafımızda Cumhuriyet Meydanı, öbür tarafta Gündoğdu Meydanı, işte İstanbul'da Taksim Meydanı, gezi olaylarının olduğu, Ankara'da Tandoğan Meydanı gibi, Kızılay Meydanı gibi meydanlar vardır. Yani Çiğli'nin de bir meydanı yok. Meydanı olabilecek projeyi de hazırladık, çalıştık. Bu anlamda Çiğli'yi anılır, Çiğli meydanıyla anılır durumuna getirip o meydanda çok amaçlı bir meydan olacak o projede. Şöyle bir biz ortak akıl yönetecek diyoruz. Aslında bizim ilk felsefemiz şöyle: sosyal dönüşüm projesi. Hani ilk işe girerken kentsel dönüşüm diye filan başlanır. Kentsel dönüşüm değil, ilk başta sosyal dönüşüm. Yani o şehirde sosyal dönüşümü, işte meydanını, yollarını, parklarını, işte sivil toplum kuruluşlarını, hepsini bir araya toparlayıcı kentsel dönüşümü, hepsini bir alta ilk başta kıblemiz insan, yüreğimiz insan.
Evet.
Bizim felsefemiz insan olacak. İnsan odaklı çalışacaksa o şekilde yani neden belediyeler, neden belediye başkanları işte aday adayları ne yapar?
İnsan odaklı çalışıyor.
Çıkarlar meydana, er meydanına. İşte tokalaşırlar, insanlarla beraber olurlar oyu almak için veya partinin oyunu bir adım daha ileriye çıkarmak için veya işte seçilebilmek için hep insanlardır. Biz o insanlarla beraber hareket edeceğiz.
Hı hı.
O insanlar bizi yüceltecek, biz o insanları yücelteceğiz.
Hı hı.
Karşılıklı bir sisteme talibiz şu anda.
Talipsiniz.
Meydanda insanlara dönelik, mesela ortak akıl yönetecek diyoruz Çiğli'yi ortak akıl yönetecek. Bu Duygu Hanım, ben 10 yıldır basının içerisinde olduğum için hep konuklarım yerel yöneticiler, belediye başkanlarıydı.
Evet.
Yani halkın ne istediğini bilirim. Bir de belediye başkanlarının ne yapabileceğini bilirim.
Evet.
O mevzuatı bilirim. Bu anlamda sivil toplum kuruluşları çok önemli. Ortak akıl. Hep söylenir ama yapılmaz. Siyaset, seçim biter. Ondan sonra 5 yıl çabuk geçer. 5. yılın sonunda da başlanır çırpınmaya, işte şunu yapacağız, bunu yapacağız. Süreçte yapılması gereken şeylerdi.
Evet.
Biz ilk geldiğimiz gün yarın seçim olacakmış gibi çalışacağız. Korkumuz seçimde, işte bir dahaki seçimde aday gösterilip gösterilmeyeceğimiz değil, insanlara iyi hizmet etmek. Kıblemiz insan dedik. Şimdi ortak akıl nedir? Tüm sivil toplum kuruluşları, STK'lar, spor kulübü dernekleri, yöresel dernekler olmak üzere biz o meydanın bir yanında ve belediye çok amaçlı belediye hizmet alanı yaparak imar planında Tüm dernekleri bir araya getireceğiz.
Hı hı.
Çiğli'deki belli kıstasları olacak onların. Şöyle olacak. İşte ben 5 kişilik, 7 kişilik bir yönetim kurduk. Biz derneğiz, ver bize bir büro. Olmayacak.
Olmuyor.
Yani belli bir süresi olacak, belli bir ciddi üye sayısı olacak. O değerlendirmesini yapacağız. Bu anlamda sivil toplum kuruluşlarını en az 50'şer, 60'ar metre, 70'er metrekarelik idari büro ve toplantı yerleri şeklinde. Ve o insanlara bizim konferans salonu en az 700 ile 1000 kişilik, şu anda tasarımı bitti, çiziliyor. 700 ila 1000 kişilik konferans salonu olabileceği, şiir dinletilerinin olabileceği, işte veya söyleşilerin olacağı, kendi hemşerilerine veya hangi dernekse onunla ilgili aktivitelerini yapabileceği yerler ve en üstünde de bu şeyin 1000-1500 kişilik, Çiğli'de böyle bir yer yok. 1000-1500 kişilik oturup yemek yenilecek, sosyal anlamda aktivite yapılabilecek yerler yok. <coughs> Biz bir restoran ve aktivitelerin yapılabileceği bir yer yapacağız. Bu olacak. Bu derneklere, sivil toplum kuruluşlarına, belediye meclisimizin de kararıyla birlikte alacağımız kararla birlikte derneklere bila bedel, yani 1 lira iz bedelle, 1 lira diyeceğiz. Çok sembolik bir rakam olacak ve bu yasalar çerçevesi içerisinde yapacağız.
Hı hı.
Ve o kişiler zaten derneklerin en büyük sıkıntısı kiradır.
Evet.
Yani duygularla, düşüncelerle, yürekle, samimiyetle açılır. En sonunda kapanma aşamasına gelir. İşte belediye gelir, oraya gidilir, halka gidilir, para istenir, iş adamlarına, yani dernek yöneticileri de kendi imkanlarıyla bir yere kadar götürür, ondan sonra kalır. Biz bunu ortadan kaldıracağız. Ve o derneklerle istediğimiz zaman fikir birliğine varma adına ortak akıl yönetecek diyoruz. Onların düşüncelerini de alacağız. Bu spor kulübü dernekleri de dahil olacak orada.
Hı hı.
Oturacağız orada, düşünce fırtınası yapacağız. Projelerimiz şu diyeceğiz. Önce biz şunu yapacağız zaten. Çiğli'ye geldiğimizde fotoğrafını çekeceğiz. Şu anda Çiğli'nin fotoğrafı var zaten elimizde.
Hı hı. Evet.
Elimde bunun fotoğrafını mesleki olarak ben ve ekip arkadaşlarımızla birlikte o fotoğraf var. Bakın diyeceğiz bu. Fotoğraf bu. Bu olacak. Proje bu. Ve bir fotoğraf daha koyacağız. Gerçek fotoğrafı, en sonraki fotoğrafı.
Evet.
Bu oldu diyeceğiz.
Hı hı.
Ve ortak akılla ben yaptım, ben bilirim, biz yaparız, siz karışamazsınız mantığı değil. Yani bu mantıkta olmayacak. Bu meydanda, meydan projesinin içerisinde bunu da yapmış olacağız.
Evet, meydan projesi diyorsunuz.
Evet, evet.
Projenizden bahsettik. Ben şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Çiğli Belediye Başkanı aday adayısınız. Peki neden Çiğli? Niye Çiğli'ye talip oldunuz?
Çünkü az önce söyledim ya Duygu Hanım, ben 89'dan beri Çiğli'deyim.
Evet.
93'ten beri de artık projecilik anlamında o Çiğli'nin her noktasını poligon taşlarından işte röper noktalarına kadar, koordinatından kadastralına kadar, kadastralından halihazır haritasına kadar, Halihazır haritasından imar planına kadar, uygulamasına kadar bilen bir insanım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bana mesela deniyor ki işte neden başka bir yerden olsan, şuradan olsan filan. Hayır abi, yani benim derdim Çiğli.
Çiğli.
Yani tabii ki İzmir. Tabii ki Türkiye bizim derdimiz. Tabii ki en güzel olsun bizim felsefemiz o ama ben Çiğli'de oldum.
Hı hı.
Hem Çiğli'de yetiştim. Mesleğimi de orada geliştirdim. İşi bilmeyen abilerimizden orada öğrendik ilk zamanlarımızda. Ablalarımızdan öğrendik. Yani şehirciliği orada yaşayarak kavradık.
Hı hı.
Yani işte bitişik 3 kat nedir, 5 kat nedir, ayrık nizam nedir, blok nizam nedir? Bunların hepsini biliyoruz. Çekme mesafesi nedir? Orada öğrendim. Ben bu bilgi birikimi de Çiğli'de kullanacağım ve Çiğli'nin iyi olması yolunda hareket edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü Çiğli neden Çiğli? Bakın, Çiğli'nin şu anda 200 bin lira yaklaşan bir nüfusu var.
Evet.
200 sürekli artış gösteriyor. 200 bin lira yaklaşan nüfusunun yanında Çiğli mevcut imar planlarına göre, şu andaki mevcut imar planlarına ve kentsel dönüşümle olacak planlara göre ortalama 450 bin nüfus olacak. Ve hep söylüyorum bunu katıldığım programlarda, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu 25 binlik planlarda ve Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın yapmış olduğu 100 binlik, daha önce Çevre Bakanlığı'nındı, yapmış olduğu şu anda şehirciliğe geçti. 100 binlik planlarda İzmir aks olarak, gelişme aksı olarak Çiğli dahil olmak üzere Menemen, Aliağa, Bergama yönüne verildi. Otoyollar, çevre yolları filan yapılıyor. Yani Çiğli İzmir'in göbeği olacak. Çiğli İzmir'in banliyösü olacak. Yani Çiğli gelişecek bir yer. Bunu yapılabilmesi için, olabilmesi için de bu anlamda teknik bir elin değmesi gerekiyordu Çiğli'ye.
Evet.
Yani buydu. İşin özü bu yani.
Evet.
Yani yapılıyor. Mesela işte şeyler bir şehire girerler dedik mi, yani mesleki olarak bakmak çok farklıdır. Mesela der ki hemen bir şehre girildiğinde silüet bozukluğu, yapı bozukluğu, hoşa gitmeyen görüntüler gördüğü bu şehir plancıları veya bu haritacılar var ya derler. Aslında öyle değildir. Bu siyasi, siz çok iyi şehir plancısı olabilirsiniz. Çok iyi harita mühendisi olabilirsiniz. Çok iyi jeoloji mühendisi olabilirsiniz. Çok iyi jeofizik mühendisi olabilirsiniz. Makine mühendisi, çevre mühendisi olabilirsiniz. Sizin yapmış olduğunuz şeyler siyasi kararlarla geçer. Siyasi kararlar veren kişilerin de bu işi iyi bilmesi gerekiyor.
Tabii.
Bu olmazsa olmaz.
Hı hı.
Biz bu anlamda ben küsmedim partime. Ben 2004'te aday oldum. 2009'da aday adayı oldum.
Aday olamadık. Ben partimin yerel genel seçimlerde koşturdum, her türlü yanında oldum. Felsefemiz o. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet felsefesiyle yetişen, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarıyla, devrimleriyle yetişen, o felsefeyle büyüyen insanlarız. Bu yapımız o. Değiştirmemiz de veya kızmamız da söz konusu değildir. Biz o dönemden bu döneme Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında üzerimize görev düştüğü zaman görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışan, bugün de bu koşulda da biz görevde talip olduk ve bu görevi de parti büyüklerimiz verirse aslanlar gibi hep beraber Çiğli en iyi noktaya hazırlamaya çalışıp yönetip hep beraber Çiğli'yi iyi noktalara getirmeye çalışacağız. Çiğli, neden Çiğli? Bu yüzden Çiğli.
Evet. Efendim birçok önemli projeniz var ama ben şunu merak ediyorum. Sizi en çok heyecanlandıran projeniz hangisi?
Birincisi meydan projesi.
Meydan projesi.
Çünkü meydan olmadan olmaz. Yani bakın mesela bir arkadaşınızla buluşacaksınız. Duygu Günbey dedi ki arkadaşınızla ya bir yerde buluşalım. Nerede buluşacaksınız? Kız arkadaşınızla, erkek arkadaşınızla, abinizle, ailenizle veya birisiyle Cumhuriyet Meydanı'nda buluşalım diyorsunuz. Yani veya burayı Sky TV tarif edeceksiniz.
Evet.
Adres olarak bilmiyor. Ha, Cumhuriyet Meydanı'ndan işte konağa giderken 100 metre sonra sağda işte oraya geldiği zaman şu numara 67 numara veya işte şu numara 93 numara diye 101 numara diye söylüyorsunuz.
Evet. Tarif ediyoruz, evet.
Evet, bu şekilde tarif ediyorsunuz. Ya meydan adres tarif etme yeri değil. Meydan yani o şehrin kültürünü, özünü, felsefesini, yüreğini ortaya koyandır. Bazı ülkelerde meydanlarda neler yapılır biliyor musunuz? Mikrofonlar konulur o meydanlara. İnsanlar gider orada düşüncelerini haykırırlar. Bir bireysel olarak da bazı ülkelerde kitaplar, defterler konulur o meydanlara. Giderler Duygu Günbey orada yazar. Duygularını, düşüncelerini yazar o deftere. Ya bu çok ülkede vardır yani.
Evet.
Yani bu meydan bu. Tabii bizim bu süreç kısa bir süreç olmayacak. Yani kısa bir süreçte yapılmayacak. Planlaması hazır. Ben taslaklarını yaptım. Belli bir aşamada olacak ama çalışmasını yapmış olmak, bizim o tabelaya, o fotoğrafı oraya koymuş olmamız yetecek zaten. Beni heyecanlandıran ilk şeylerden birisi o. İkincisi,
Meydan.
geçen işte projelerimden birisi Çiğli'nin denizle buluşturacağız deniliyor. Çok önceden de deniliyordu.
Evet.
Şimdi Çiğli zaten denizle 30 kilometre yaklaşık bir sınırımız Mavişehir'in Karşıyaka sınırından başlayan ve Sasal'ın oradan gidip Menemen'in Seyrek sınırına kadar giden kuş cennetinin olduğu bölge ve Tuzla'nın olduğu bölge dahil olmak üzere 30 kilometre sınırı var. Bu sınır çok önemli. Şimdi o bölge birinci bölge bölge değişik. Belli bir bölgesi kuş cenneti. Belli bölgesi işte Tuzla işletmelerinin olduğu yer. Belli bölgesi işte doğal yaşam parkının olduğu yerlerin bu tarafı Ramsar Anlaşması'na göre sulak alanlar. Oraya hiçbir şey yapamazsınız. Sulak alanlar koruma alanı diye geçiyor. Belli bölgesi doğal sit alanı. Birinci derece doğal sit alanı. Şimdi tabii ki ben konuyu biliyorum dediğim işler bunlar. Burada başlıyor.
Evet.
Ben birinci derece doğal sit alanında hiçbir şey yapamazsınız. Çivi dahi çakamazsınız. Ancak gerek Çiğli Belediyesi'nin meclisi, gerekse Büyükşehir Belediyesi'nin meclisi ve Şehircilik Bakanlığı da dahil olmak üzere ve Anıtlar Kurulu da dahil olmak üzere bir planlama yapacağız. Biz çalışacağız. En az 3,5-4 kilometrelik, 3 ile 4 kilometre arasında arıtmaya kadar olan Mavişehir'in oralara da villalar işte yani oraya gelince hemen sit bitmiyor yani. Orada da öyleydi yani. Oraya villalar, gökdelenler bilmem milyon dolarlık şeyler yapıldı. Biz öyle milyon dolarlık bilmem ne bir şeyler yapmayacağız. Biz o bölgede koruma amaçlı imar planı yaparak o yapmış olduğumuz imar planlarını az önceki saydığım birimlerle birlikte hareket ederek onaylattırıp biz orada düşük yoğunluklu kafeler, ailelerin oturabileceği, gençlerin oturabileceği, çayını, kahvesini, yemeğini, balığını, etini yiyebileceği yürüyüş yolları şeklinde biz bu planın, imar planını, tadilat, koruma amaçlı imar planı yaparak bunu yapacağız. İnandığım bir proje.
Hı hı.
Yani bu olabilecek bir proje. İşte geçen bir arkadaşım soruyor, abi orası sit değil mi? Tabii sit. Ben bir şey demiyorum. Sit ama orada ne olduğunu bilen de yok. Ben araziyi birebir bilen bir insanım. Hafriyat yapılmış, oradan bir şeyler yapılmış. İşte tümsekli, irili, ufaklı kum tepeleri oluşmuş. Yani sitte hani bir şey yapılmazdı, hani çivi bile hani bir şeye dokunamazdınız. Yapılmış.
Hı hı.
Bozukluk var. Biz bunu planla yürüyüş yolları olmak üzere az önceki saydığım kafeler şeklinde bunu yapacağız. Şimdi bunlar olmazsa olmaz projelerimiz.
Evet.
Önce tabii ki insanların, Duygu Hanım, öncelikle karnı tok olmazsa veya işi olmazsa, aşı olmazsa insanlar huzurlu olamaz. Yani aç karnına siz de evinize gitseniz uyuyamazsınız.
Hı hı.
Ben de gitsem kim olursa olsun gitsin uyuyamaz.
Evet.
Biz burada öncelikle işsizlikle ilgili bir belediyede bir birim kuracağız. Ar-Ge kuracağız.
Hı hı.
Bizim hep bu şey yapılır, konuşulur. Denilir ki işte organize sanayi var. Evet, Çiğli'de Atatürk Organize Sanayi Bölgesi var. Çok önceleri Türkiye'nin en büyük organize sanayilerinden birisiydi.
Doğru, sanayi bölgesi ama işsizlik had safhada.
Evet, had safhada. Orası Ata Sanayi ve Çiğli'deki diğer esnaflar olmak üzere biz şu argeyi kuracağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki biz ara elemanı biz bulacağız. Veya çalışacak personeli biz vereceğiz diyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Şart değil, mecbur değil. Zaten fabrikacıların, işverenlerin tek derdi ara eleman.
Hı hı.
O sıkıntı çok büyük bir sıkıntı. Orada şu olacak. Biz bize müracaatları kabul edeceğiz. Orada yaklaşık 600 tane fabrika var.
Evet. Hı hı.
Yani beşer kişi bize oradan kontenjan verildiğinde ve onar kişi verildiğinde zaten 6000 kişi yapar.
Hı hı. Doğru.
Beşer kişi yaptığında 3000 kişi yapar.
Hı hı.
Bu anlamda mesela Çiğli'nin merkezindeki iş yerlerinde de personel eksikliği, personel arama gibi şeyler var.
Evet. Evet.
Bu anlamda biz o Çiğli'de o sistemi, o dengeyi, o köprüyü sağlamış olacağız. Evet.
Sağlayacaksınız. Kısa bir ara verelim. Yine devam edelim bu projeyle ilgili.
Tabii ki, tabii ki. Tabii.
Kısa bir reklam arası veriyoruz. Ardından Siyaset Gündemi programımız devam edecek.
Küresel ölçekte yaşadığımız birçok sorunun temelinde.
Olimpiyat Komitesi'nin kriterleri, yazılı olmayan kuralları.
Yeni bir siyaset anlayışına ihtiyacımız var. Değerli sanatçılar.